Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İngilizce'de sürekli karşımıza çıkan, özellikle okuma parçalarında, konuşma anında söylemek istediğiniz cümleleri kur-, kurmaya çalışırken ve bununla birlikte filmlerde ve birçok alanlarda, özellikle sınavlarda karşımıza çıkan bağlaçları, tüm bağlaçları tek videoda sizlere sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu videoyu izledikten sonra bağlaçlarla alakalı aklınızda soru işareti kalmayacağını düşünüyorum. Hadi lafı daha fazla uzatmadan dersimize başlayalım. İlk bağlacımız but, fakat anlamına gelmektedir. They ran as fast as they could, but they couldn't win the race. Olabildiğince hızlı koştular ama yarışı kazanamadılar. İkinci bağlacımız so, böylece bu nedenle anlamına gelmektedir. It was snowing heavily, so we cancelled the match. Çok kar yağıyordu, bu nedenle maçı iptal ettik. Üçüncü bağlacımız and, ve anlamına gelmektedir. Hem cümleyi hem de kelimeleri birbirine bağlamaktadır. The trade union asked for a twenty percent increase in wages and salaries. Buraya kadar arkadaşlar wages and salaries de iki kelimeyi birbirine bağladı ve and the company management accepted it. Şimdi de ikinci cümleyi, iki cümleyi birbirine bağlamış oldu. Sendika ücret ve maaşlarda yüzde yirmilik bir zam istedi ve şimdi ikinci cümleyi bağlıyoruz arkadaşlar. Şirket yönetimi bunu kabul etti. Bir sonraki bağlacımız yet. Gene halbuki, fakat anlamlarına gelmektedir. Ali was expecting me to be a great man, yet I amounted to nothing. Ali benim büyük bir adam olmamı bekliyordu. Halbuki, fakat o hiçbir şey, e, ben hiçbir şey olmadım. You must love family life or never get married. Burada da or bağlacını görüyoruz arkadaşlar. Aile hayatını sevmek zorundasın ya da anlamına gelmektedir or, hiç evlenmemelisin. Eileen didn't contact his doctor nor did she call his family. Nor arkadaşlar ne de, e, olarak olumsuz anlamı katmaktadır. Yani olumsuz ilk cümleden sonra ne öyle ne de böyle anlamındaki ne de böyle anlamını katan ifadedir arkadaşlar. Eileen doktoruyla temasa geçmedi ne de ailesini aradı veya ne de ailesini aramadı demek daha uygun olur arkadaşlar. Bir sonraki bağlacımız furthermore. We have welcomed our guests. Furthermore, we sent them back their home at our expenses. Misafirlerimizi ağırladık. Bunu destekleyecek şekilde olumlu olarak devam ediyor cümleye. Ayrıca, ayrıca demektir furthermore. Masrafı üstlenerek onları evlerine geri gönderdik. Ahmet is praised by his friends for the good results he got from the finals. Also, he was rewarded by the school administration.
Ahmet finallerdeki iyi sonuçlar nedeniyle arkadaşlarından övgü aldı. Gene also ayrıca anlamına gelmektedir. Aynı zamanda anlamına gelmektedir. Ayrıca okul yönetiminden de ödüllendirildi. Fake products inflict economic losses on some consumers. Moreover, some of them can kill people. Sahte ürünler bazı tüketicilere ekonomik zarar verir. Moreover, dahası yani ayrıca anlamında kullanmaktadır. Some of them can kill people yani bazıları insanları öldürebilir. Dahası ayrıca anlamına gelmektedir. In addition to giving a general introduction to computers, the course also provides practical experience. Bilgisayarlara genel bir giriş yapmaya ilaveten, in addition to ilaveten anlamına gelmektedir. Kurs ayrıca pratik deneyim sağlar. My grandmother can ride a motorcycle and what is more, a bicycle. Büyük annem bir motosiklet sürebilir. Şimdi de ve dahası bir bisikleti de. What's more burada ve dahası anlamına gelmektedir. Yani ilave olarak anlamında kullanılmaktadır. Last Sunday we were ready to receive company. However, none showed up. Geçen pazar misafir ağırlamaya hazırdık. Ancak buradaki however ancak anlamında kullanılmaktadır. Kimse gözükmedi. While we disliked each other, nevertheless we agreed. Birbirimizi sevmediğimiz halde yine de, nevertheless burada yine de anlamında kullanılmaktadır. Anlaştık. The book is too long but nonetheless informative and entertaining. Kitap çok uzun ancak yine de bilgilendirici ve eğlendirici. Buradaki nonetheless yine de anlamında kullanılmıştır arkadaşlar. He didn't feel tired. On the contrary, he had even more energy. O yorgun yorgun hissetmedi. Aksine, on the contrary burada aksine anlamında kullanılmaktadır. Daha da fazla enerjisi vardı. They made a great effort, but they still lost the game. Buradaki still e, hala anlamında kullanmaktadır. Çok çaba sarf ettiler ama yine de oyunu kaybettiler. Yani buradaki e, hala, yine de anlamında kullanılmıştır. Buradaki e, gene de, yine de, hala anlamında kullanılmıştır still ifadesi. But for the storm, I would have arrived earlier. Fırtına olmasaydı, but for buradaki fırtına olmasaydı daha erken gelirdim.
Şeklinde kullanılmıştır. Olmasaydı, yani if not gibi düşünebiliriz arkadaşlar but for'u. If not the form, the storm, yani but for the storm, fırtına olmasaydı daha erken gelirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar but for'dan sonra bir isim geliyor. There is a school in our neighborhood. Therefore, we refrain from making noise. Yani semtimizde bir okul var. Bu nedenle, therefore bu nedenle gürültü yapmaktan kaçınıyoruz. There was a problem in the school. Thus, I went home late. Okulda problem vardı. Bundan dolayı eve geç gittim. Thus, bundan dolayı anlamında kullanılmıştır burada. The cost of transportation of goods is a major expense for a company. Hence, the location of the factory is an important issue. Malların taşınması maliyeti bir şirket için büyük bir masraftır. Bu nedenle, buradaki hence bu nedenle fabrikanın yeri önemli bir konudur. As a result of the accident, several passengers were killed. Kaza sonucu, as a result of sonucu demektir arkadaşlar. As a result of'tan sonra isim gelmektedir. Kaza sonucu birkaç yolcu hayatını kaybetti. It rained heavily and consequently the baseball game was called off. Çok yağmur yağdı ve dolayısıyla, yani sonuç olarak beyzbol maçı iptal edildi. Burada consequently sonuç olarak, dolayısıyla anlamında kullanılmıştır. You have to attend the class or else you will fail in the exam. Derslere katılmak zorundasın. Yoksa aksi takdirde, or else aksi takdirde, yoksa anlamında kullanılmıştır. Sınavlardan kalacaksın. Watch your mouth, otherwise you will suffer. Konuşmana dikkat et. Yoksa, buradaki otherwise gene yoksa aksi takdirde anlamında kullanılmıştır. Zarar göreceksin. Bir de not only but also ifademizi kullanacağız arkadaşlar, göreceğiz. O, o sadece şöyle değil, aynı zamanda böyledir anlamında kullanılmıştır. He is not only a manager, nice manager, but also a good father. O sadece iyi bir yönetici değil, aynı zamanda but also iyi bir babadır. Not only sadece öyle değil, but also aynı zamanda böyledir şeklinde kullanılır arkadaşlar.
She left her husband for fear that he, he could give her a beating. Onu döver korkusuyla, burada for fear that korkusuyla demektir. Onu döver korkusuyla e, kocasını terk etti. She lost, she left her husband, kocasını terk etti. For fear that he, he could give her a beating. Yani o karısını dövebilir korkusuyla e, kocasını terk etti. Gördüğünüz gibi for fear that korkusuyla anlamına gelmektedir. I love my teacher whether he loves me or not. Whether or kalıbını görüyoruz arkadaşlar. Öğretmenimi o beni sevse de sevmese de severim. Yani öğretmenim beni sevse de sevmese de ben onu severim anlamında kullanmıştır arkadaşlar. Burada whether or, o sevse de sevmese de şeklinde kullanılıyor arkadaşlar. I will visit Paris next year. Önümüzdeki sene Paris'i ziyaret edeceğim. I am planning to visit that great city as well. Ben de o harika şehri ziyaret edeceğim. Buradaki as well, ben de ifadesini de anlamı katmak için. Yani ben de bunu seviyorum, ben de burayı ziyaret etmeyi düşünüyorum şeklinde vurgu yapmak için kullanılıyor. As well, ben de. Tarık has both the courage and the will to get rid of difficulties he encounters. Both and kalıbını görüyoruz şimdi de. Tarık karşılaştığı zorlukla baş etmek için hem cesarete, both the courage, hem de iradeye, and the will. The will burada istek demektir, irade demektir. İradeye sahiptir diyor. While shopping, you either need cash or a credit card. Either or kalıbını görüyoruz şimdi arkadaşlar. Alışveriş yaparken ya nakit, either cash or a credit card, ya da kredi kartınız ihtiyacınız olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ya o ya da bu, ya o ya da gibi hem ona hem buna ihtiyacınız olur. Yani ikisinden birisine ihtiyacınız olur anlamında kullanılıyor. Ya ona ya da buna ihtiyacınız olur. İkisinden birisi de olur anlamında kullanılıyor yani. İkisinden birisi de olur şeklinde kullanılıyor arkadaşlar. Ya nakit ya da kredi kartıyla alışveriş yaparsınız demek istiyor yani. Neither nor kalıbını görelim şimdi. Ne o ne de bu. Yani e, ikisi de olmaz anlamında kullanılıyor. I love neither flowers nor trees. Ben ne çiçekleri ne de ağaçları severim. Yani ikisini de sevmem anlamında kullanıyor.
As I was walking along, şimdi as bağlacını görüyoruz arkadaşlar. In the street, the policeman stopped me. Caddede yalnız başına yürürken, burada as, when gibi kullanılıyor veya while gibi kullanılıyor arkadaşlar. Yürürken polis beni durdurdu. The policeman stopped me. Şimdi de while kalıbını görelim arkadaşlar. Gene while ile as birbirine yakın, aynı anlamdadır arkadaşlar. I witnessed a traffic accident while I was looking out of the window. Camdan bakarken bir trafik kazasına şahit oldum. Burada while yapıyorken şeklinde kullanılır arkadaşlar. Bir de just as ifademiz var. Tam da o sırada gibi. Just as I was entering the house, the baby started to cry. Tam ben eve girerken, just as, tam da onu yaparken bebek ağlamaya başladı. Şimdi by the time, e kadar anlamına gelen ifadeleri kullanalım arkadaşlar, görelim. By the time he got home, we had left. O eve gelene kadar biz gitmiştik. Şimdi arkadaşlar no sooner than kalıbını göreceğiz. No sooner than sonra gelen cümle düşük halde yapılır. Yani I had started değil de had I started şeklinde e, yardımcı fiili özneden önce getiririz. No sooner had I started to swim than it began to rain. Tam yüzmeye başlamıştım ki yağmur yağmaya başlamıştı. Yağmur yağmaya başladı. Yani tam şunu yapıyorken şu oldu gibi ifadeleri anlatmak için kullanırız. Sonra hardly when ifadesi. We had hardly seen each other when we separated. Gene aynı şekilde arkadaşlar. Tam şunu yapacakken tam birbirimizi görmüştük ki ayrıldık gibi e, bu anlamları kullanmak için e, hardly when ifadesini de kullanırız. As soon as e, bir şeyi yapar yapmaz anlamında kullanılmaktadır. As soon as I entered the class, the students started asking questions. Sınıfa girer girmez öğrenciler soru sormaya başladı. He doesn't care who does the job as long as the job gets done. Burada as long as yaptığı sürece, bir şey olduğu sürece anlamında kullanılmaktadır. Yani iş yapıldığı sürece işi kimin yaptığını umursamıyor gibi bir anlamda karşı karşıyayız. Şimdi when e, klasik bağlaçlarımızdan birisi when bağlacını görelim arkadaşlar. When I came home, he, wa, he was sitting on the couch. When olduğu zaman anlamında kullanılır. Eve geldiğimde kanepede oturuyordu. Yani eve geldiğim zaman o kanepede oturuyordu gibi kullanmak için. Before bir şeyin öncesinde anlamına kullanılmaktadır. Before you study, you should mute your phone. Ders çalışmadan önce telefonu sessize almalısın.
After bir şeyin sonrasında anlamında kullanılmaktadır. After I finished my school, I am going to start my own business. Okulumu bitirdikten sonra kendi işime başlayacağım. Until ve till aynı anlamda kullanılmaktadır. Bir şey olana kadar anlamındadır. I must wait until veya I must wait till you accept me. Sen beni kabul edene kadar bekleyeceğim. Once arkadaşlar bir şeye başlarsan, bir şey yaparsan anlamında. Yaptığın zaman gibi. Once you smoke, you never give up it. Sigaraya bir başlarsan asla onu bırakamazsın. Yani başlar başlamaz, başladığın zaman anlamları katmaktadır. Şimdi since ifadesini görelim. Since'in iki anlamı var. Birinci anlamını e, bir şey olduğundan beri anlamında kullanılmaktadır. Since'ten sonra gelen cümle simple past tense'te kullanılmaktadır. Bu durumda kendisinden önce gelen cümle ise present perfect tense'tir. She has known him since they were very young. Onları gençliğinden beri tanımaktadır. Beri anlamında kullanıldığını söylemiştik arkadaşlar. Bir de since'in çünkü anlamı e, kullanıldığı ifade vardır. Burada zaman uyumuna çok fazla e, aranmaz arkadaşlar. Bakılmaz. Since I had a cold, I didn't go to school. Soğuk aldığım için okula gitmedim gibi. Şimdi because'u görelim. Çünkü anlamında. I have failed the exam because I didn't study enough. Sınavdan kaldım çünkü yeterince çalışmadım gibi. Şimdi as'i de because olarak kullanıldığı halini görelim. As it was a fine day, everybody went out. Güzel bir gün olduğu için herkes dışarı çıktı. Given that. Given that the circumstances are convenient, we, we have to start implementing the project. Koşullar uygun olduğundan dolayı, yani koşulların uygun olduğu düşünüldüğünde, uygun olduğundan dolayı gibi, yani dolayı bu nedenle anlamında kullanılmaktadır. Given the circumstances are convenient, koşullar uygun olduğundan dolayı we have to start implementing the project. Projeyi uygulamaya başlayabiliriz gibi. Şimdi arkadaşlar seeing that ifadesini görelim. Seeing that arkadaşlar, seeing that he is tired, she is tired, we had better stop for a while. Madem ki o yorgun, yani seeing that ifadesini madem ki anlamında kullanıyoruz. Madem ki o yorgun, bir süre dursak iyi olur. Veya seeing that'e given that gibi düşünüp e, olduğu için, yorgun olduğu için we had better stop for a while. Bir süre durmalıyız gibi düşünmemiz lazım. Now that, now that we have finished our work, we can go out for a walk. Artık işimizi bitirdiğimize göre yürüyüşe çıkabiliriz. Now that, yani artık işimizi bitirdiğimiz için, artık işimizi bitirdiğimiz yüzünden ve artık işimizi bitirdiğimize göre anlamları kullanılıyor arkadaşlar. Yürüyüşe çıkabiliriz.
Due to the fact that, çünkü anlamında kullanılmaktadır. Due to the fact that the company, the economy was in recession, the company cut down its production. Yani ekonomi durgunluk içinde olduğu için, için, due to the fact that olduğu için şirket üretimini azalttı. Şimdi de owing to'yu görelim. Owing to arkadaşlar, owing to e, kendisinden sonra bir isim getirmektedir. Owing to da e, nedeniyle, süre, e, sebebiyle anlamında kullanılmaktadır. Our train stopped for five hours owing to the earthquake. Bizim tren deprem nedeniyle, owing to nedeniyle beş saat süreyle durdu gibi. Because of arkadaşlar kendisinden sonra e, isim gelmektedir. Because of çünkü anlamında kullanılmaktadır. Because of the rain we weren't able to play tennis outside. Yağmurdan dolayı dışarıda tenis oynayamadık gibi. They got me on account of being his partner. Onun ortağı olduğum için beni yakaladılar. They got me on account of being his partner. On account of beni olmam nedeniyle, e, sebebiyle gibi anlamlar katmaktadır. Yani due to gibi düşünebiliriz arkadaşlar. In view of what you have said, I think we should consider, reconsider our proposed course of action. Söylediğini göze alarak, yani göz önünde bulundurarak demektir. In view of, söylediğini göze alarak, göz önünde bulundurarak e, teklif edilen hareket tarzımızı tekrar gözden geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum. In view of, yani bir şeyi göz önünde bulundurarak anlamında kullanılmaktadır. Despite, e rağmen, in spite of, e rağmen aynı anlamda ve aynı şekilde kullanılmaktadır. Despite ve in spite of'tan sonra arkadaşlar bir isim gelmektedir. Despite of, despite veya in spite of the bankrupt, he continued his extravagant life. İflasa rağmen, e, despite the bankrupt veya in spite of the bankrupt, yani despite'dan sonra e, of gelmez arkadaşlar. In spite'dan sonra of gelir. In spite of ve despite olarak düşünmemiz gerekiyor bunu. Yani iflasa rağmen pahalı yaşamına devam etti. Şimdi de although, though ve even though ifadelerini görelim. O da e rağmen olarak kullanılmaktadır. Aynı yapıda kullanılır, aynı şekilde kullanılırlar arkadaşlar. E, although, though ve even though'dan sonra bir cümle gelmektedir. Yani despite ve in spite of'tan tek farkları budur. Ali helps to the poor although he isn't rich. Although veya though he isn't rich veya even though he isn't rich. Ali zengin olmadığı halde, olmamasına rağmen yoksullara yardım eder.
Nobody gave him a hand when he was in difficulty, whereas he had been helpful to everybody in the past. Zor zamanında ona kimse yardımcı olmadı. Halbuki, fakat, bununla birlikte gibi anlamlara gelmektedir whereas. Halbuki o geçmişte herkese yardımcı olmuştu. My brother, my mother was calling me while I was leaving the office. Ofisten çıkarken annem arıyordu. While e, burada yapıyorken gibi anlam katmaktadır arkadaşlar. Şimdi however ifadesinin e, farklı bir kullanımını görelim. However ile birlikte sıfatın kullanımını görüyoruz. However hard, ne kadar gayret ederse etsin, ne kadar fazla gayret ederse etsin, ne kadar sıkı e, denerse denesin. However hard he tries, he cannot get anything from his work. Ne kadar gayret ederse etsin çalışmalarından bir sonuç alamıyor. Ne kadar şöyle yaparsa yapsın gibi ifadeleri however ile kullanıyoruz. However'dan sonra sıfat kullanım alanlarında bu şekilde bu anlam katarız arkadaşlar. Whatever, ne olursa olsun gibi. Whatever he does, he cannot please his, his wife. Ne yaparsa yapsın karısını memnun edemiyor. However nasıl anlamı katarken whatever'da ne olursa olsun anlamı katmaktadır arkadaşlar. No matter what, no matter what, ne olursa olsun. No matter what happens, I will stand by you. Yani ne olursa olsun seni destekleyeceğim. No matter what. Şimdi de so that kalıbını görelim arkadaşlar. O kadar öyleydi ki şöyle yaptım gibi. Bir de such that var arkadaşlar, onu da göreceğiz. I was so embarrassed that I wanted to die. O kadar utandım ki ölmek istedim. So'dan sonra arkadaşlar sıfat gelir. Buna dikkat ediyoruz. I was so embarrassed that, yani bu örneğimizi çoğaltarak kendiniz daha iyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. I was so embarrassed that I wanted to die. O kadar utandım ki ölmek istedim şeklinde kullanıyoruz. Şimdi such that'i kullanalım. Such'tan sonra isim gelir. Buna dikkat ediyoruz. He is such an idiot that he may make every foolishness. O öyle bir salak ki her türlü aptallığı yapabilir gibi bir anlam katıyor arkadaşlar. Şimdi in order to bir şeyi yapmak için anlamında kullanılmaktadır. In order to avoid problems, we have taken strict measures. Sorunları önlemek için sert önlemler aldık gibi. In order to. In order to'dan sonra fiilin yalın hali gelir. In order to avoid problems. E, sorunları, sorunları önlemek için, sorunlardan kaçınmak için. Bir de in order that var arkadaşlar. In order that'ten sonra da cümle gelir. That'te olan ifadelerden sonra zaten cümle geldiğini biliyoruz arkadaşlar. In order that I watch the match on T V, I kicked everybody out of the room. Maçı seyredebileyim diye herkesi odadan kovdu. Yani in order to ve in order that ifadeleri arkadaşlar sadece kelime alıp almaması konusunda şey fiil alma veya cümle alma şeklinde ifadelerden farklılık gösterir. Anlamı ise e, bir şey olsun diye veya bir şey olsun için gibi anlam kullan anlamında kullanılır arkadaşlar. We have arranged everything for the party so as to please all the guests. Partide tüm konukları memnun edecek şekilde her şeyi düzenledik. Memnun edecek şekilde veya memnun etmek için anlamında kullanılır. So as to. Please stand up so that I can see how tall you are. Lütfen ayağa kalk. Böylece, so that böylece demektir. Ne kadar uzun olduğunu görebilirim. It is rush hour, so be careful when you are driving. Bu saat iş saati, bu saat iş saati, so bu nedenle, bu nedenle demektir so. Araba sürerken dikkatli ol. You have to take an umbrella with you in case it rains. Bir şey ihtimaline karşın anlamında kullanılmaktadır in case. Yağmur ihtimaline karşın yanına şemsiye almalısın. The children obey their parents lest they cut down their pocket money. Lest arkadaşlar çok sık kullanılmayan bir bağlaçtır. Çocuklar cep harçlıklarını almasınlar diye, olmasın diye anlamında kullanılmaktadır. The children obey their parents lest they cut their pocket money. Yani çocuklar cep harçlıkları azaltmasınlar diye, diye şöyle yapmasınlar diye ebeveynlerine itaat ediyorlar. Yani buradaki lest e, kendisinden sonra gelen cümleyi olmasın diye anlamı katar. They cut down their pocket money. Yani e, cep harçlıklarını azaltmasınlar diye çocuklar ebeveynlerine itaat ediyorlar gibi e, anlamda katıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada e, zarflarımı e, düzeltiyorum, bağlaçlarımızı sonlandırdık. Bütün bağlaçların bir e, videoda toplanması sizin için büyük kolaylık olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunları, bu örnekleri kendi cümlelerinizi özellikle e, anladığınız bölümleri geçerek anlamadıklarınızın üzerinde de kendi örneklerinizi yaparak arkadaşlar bunu biraz daha anlamlı hale getirebilirsiniz ve aklınızda kalıcı, pekiştirici hale getirebilirsiniz. Eğer hala anlamadığınız zarflar veya bağlaçlar varsa arkadaşlar bunları bana iletirseniz ben e, videonun altına yorum olarak yazarsanız ben bunları e, size cevaplarım daha iyi anlaşılır hale getirmeye çalışırım arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.